Mısır'da göstericiler Cumhurbaşkanı Hüsnü Mübarek'in son açıklamalarından ikna olmadı. Hüsnü Mübarek'in televizyonda bir daha aday olmayacağını açıklamasına rağmen Mısırlıların sert tepkisi devam ediyor. Kahire'nin merkezindeki Tahrir Meydanı'nda toplanan protestocular taşıdıkları pankartlarla ve attıkları sloganlarla Mübarek'in derhal iktidarı terk etmesini talep ediyor.
بدي ان أقول للناس دي
Bu adam bizi tahrik ediyor. Bu adam bu ülkede katliam olmasını istiyor.
البلد اللي خلق عليه وعلى أولاده.
Kahire'de kent merkezinde gelişmeleri izleyen Euronews muhabirinin izlenimleri şu şekilde.
La partida se alarga. Mubarak sigue negociando, pero en las calles del Cairo no quieren saber nada de sus promesas.
Mübarek hala müzakere yolu arayışı içinde. Ancak sokaklardaki Kahireliler artık daha fazla Cumhurbaşkanı'nın verdiği sözleri dinlemek istemiyor.
Erhal, vete, es lo que le dicen en la plaza Tahrir.
Meydandaki kalabalıklar ne yeni bir hükümet ne de onun Eylül ayında düzenlenecek Cumhurbaşkanlığı seçimine kadar iktidarda kalmasını istiyor.
No aceptan ni su nuevo gobierno ni sus deseos de permanecer hasta las próximas elecciones.